Doktor Sayın Mesut Özaslan Beyefendinin kürsüye teşriflerini güçlü alkışlarınızla arz ederim.
Kıymetli vekillerim, kıymetli ilçe başkanlarım, kıymetli sivil toplum örgütlerinin kıymetli başkanları ve yöneticileri, Oğuz Kıpçak boyunun yiğit evlatları, kıymetli hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli hemşerilerim, öncelikle Kars, Ardahan, Iğdır Federasyonu güzel o başkanı benim ağabeyim Doktor Erdoğan Yıldırım'a böylesine devamlı faaliyetlerinden dolayı bizi bu yöremizin güzel öz kültür kodlarını böyle tanıttığı için öncelikle teşekkür ediyorum. Ayrıca Gölbaşı Derneğimize de buradan teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı sunuyoruz. Şimdi ben de Sivas'ta doğdum büyüdüm ama ben de Karslı balasıyım. Benim rahmetli nenem bizi Yesirin olim diye severdi. Onun için biz hıngeline, haşılına, keteyle, kavutunan büyümüş bir Karslı balasıyız. O kültür kodlarını çok iyi biliriz. Oradaki insanların ne zaman bu vatan coğrafyası dara düştüğünde nasıl Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin senelerdir sancaktarlığını yapmış bir millet olma olgusunu ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de o kahramanlık duyguları içerisinde biz biliriz ki bu Serhat illerinin yiğit insanları bu memleketin garantör insanlarıdır. Her zaman da bundan onur ve gurur duyuyoruz hemşerilerim. Bizler her zaman o yiğit evlatlar olarak aşık şenliklerin, çoban oğullarının hep gönül dizeleriyle büyümüş bir yapımız vardır. Orada insanlığa, bu vatana nasıl sahip çıkmaya, bu yalan dünyanın ne olduğunu o iki metrekareye girdiğimizde nasıl yüce Allah'a kul olmanın gerekliliğini o aşıklarımız, o güzel aşıklarımız bize insanlık öğretisiyle devamlı o kültür kodlarını işlemiş bulunmaktadır. Allah onlardan razı olsun. Biz de Keçiören'imizde bunu yaşatmak için Aşıklar Ozanlar Derneği'ni oraya taşıyacağız Allah'ın izniyle ve onlara her türlü desteği vereceğiz. Geçen yıl yaptık, belki duymuştursunuz. Hıngel, Kete, Kavut yarışması yaptık. Nasip olursa bu yıl da yine aynısını tekrarlayacağız. Gölbaşı hemşerilerimizi ve buradaki divanı bekliyoruz. Başımızın üstünde yeriniz var.
Ben son olarak şunu söylüyorum. Bizler Müslüman yüce Türk evladıyız. Bizler Hazreti Ali Efendimiz gibi Elif gibi dimdik duran bir ehli beytin evlatlarıyız. Bizler tek bir gayemiz vardır. Başka gaye gütmeyiz. Bu serhat illerinin yiğit insanlarının da bir gayesi vardır. Nizam alem ilahi kelimetullah. Onun ötesinde bilmeyiz elhamdülillah. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim, Sayın Başkanımızın bir plaket takdimi var. Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonumuz ve Kayı Gölbaşı Derneğimizin plaket takdimi gerçekleşecek.
Erdoğan abi ben alayım.